Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet değerli öğrencilerimiz. Şimdi bu sayfada gördüğünüz gibi bütün harfler, şu sayfada harflerin yarısı ve diğer sayfada da diğer yarısı, yani bütün harflerimiz iki sayfada toplanmış ve her harfi kalın, daha kalın şekilde böyle baştan en başta yazılmıştır. Ondan sonra sırada aynı harfi böyle daha açık renkte aynı şekilde her kutu içine yazılmıştır. Bu harfleri açık olan renklerin harfin üzerinden kurşun kalemle veyahut da kalemle, <clears throat> tükenmez kalemle de olur. Onları tekrar edilir ve bu şekilde harfin ismi söylenerek harflerin isimlerini, adlarını öğrenmeye, bellemeye çalışmalıyız. Ayrıca yazarken her defa yukarıdan aşağı veyahut da sağdan sola, sağdan sola, sağdan sola, şöyle ilk önce kafayı, sonra kuyruk, kafası, sonra kuyruk, noktaları da koyup bu şekil hep ra, z, sin, şin, 3 noktası, sad, dat. Yani her harfi bu şekilde böyle sıra. Bunu elbette bir boş deftere de yapabilirsiniz. İlk önce bu şekilde bu çalışma kitabımızdan harfleri üzerinden kalemle tekrar edilir. Daha sonraki aşamada aynı şekilde boş bir deftere, yani baştan <clears throat> bir sıra aynı harfi, diğer sırada diğer harfi, diğer sırada diğer harfi, her yeni sırada yeni bir harf, sağdan sola bütün sırayı toplayabilecek bir şekilde harfleri böyle hep yazıyoruz. Yani T mesela böyle yazılır. L noktası, ayın, gayın, F noktası, kaf iki nokta, kef içine işareti, lam, mim, nun, vav, H, Y, Lam, Elif. Tekrar gösteriyorum. Lam, Elif. Yani burada iki harfimiz var. Lam, Elif. Birinci boynuz lam, ikinci boynuz da eliftir. Bu da yuvarlaktı. Yani sağdan sola, soldan sağa da olur. İki nokta da üstünde kapalı. Evet arkadaşlar, bu dersin harflerini yazmaz, harflerin isimlerini, şekillerini daha kolay, daha hızlı öğrenmek için böyle yazma yöntemi <clears throat> kullanılmıştır. Kolay gelsin. Bunu her gün böyle 2-3 gün yapıp bütün harfleri yazmaya gayret edelim, öğrenmeye çalışalım. Allah zihin açıklığı versin. Kolay olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.